Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Excel serimize devam ediyoruz. Bu dersimizde Excel'de ekran görüntüsü alma işlemini göstereceğim. Ekran görüntüsü alma işlemi genellikle başka bir dosyadan veya bir internet sitesinden bir görüntü parçasını alıp Excel dosyamıza ekleme işlemine yarıyor. Bu işlemi yapmak için Excel'de ekle sekmesi altında ekran görüntüsü butonu var. Bu butona tıklıyoruz. Çıkan pencerede ekran kırpma işlemine tıklıyoruz ve direkt arka planda açılı olan dosyayı veya sayfayı açıyor. Buradan istediğimiz tabloyu veya görüntüyü kırparak direkt Excel'imize atabiliyoruz. Burada istediğimiz gibi düzenleyip bunu biçimlendirebiliriz. Bu özellik genellikle PDF dosyaları ve kopyalama veya ekran görüntüsü almaya müsaade etmeyen internet sitelerinden veri kopyalayıp Excel dosyamıza atmaya yarıyor. Bu dersimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.